İngiltere'den yazan kardeşsin galiba değil mi? Yazdığını okudum. Ben de İngiltere'ye ben de selam gönderdim. Sonra demek bir tane daha yazmışsın, onu da görmemişim. Hemen ardından ayıp ayıp demişsin. Ayıp sana yapalım kardeşim. Vallahi ayıp sana yapalım yani. Şimdi ilk okuduğuma, ilk okuduğumda Berfin'i atar mısın ya, gözüm görmesin ya. Ben şimdi ona mal desem olmayacak. Berfin'in şekeri mi ne? Geri zekanın ismi bile yok işte. Geri zekalı. Onları sustur kardeş ya. Sustur, böyle yayını izlesinler, kahrolsunlar, biliyor musun? Böyleni sustur. Siz cevap vermeyin arkadaşlar. Ben cevap veriyorum. Siz cevap vermeyin. Ben cevap veriyorum. Barış öylelerini sustur kardeşim. Yok selam verdi, ondan sonra mal dedi. Mal arkadaşım bana mal diyemez. En samimi arkadaşım bile bana mal diyemez kardeşim yani. İsmimi dahi bozamaz.